Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Libya'daki son gelişmeler ve Suriye meselesine ilişkin France yirmi dört kanalına değerlendirmelerde bulundu. Kalın, S dört yüzlerle ilgili olarak planlar aslında daha önce planlandığı gibi gidiyor. Yeni tip koronavirüs nedeniyle gecikmeler oldu ancak prensipte daha önce olduğu gibi S dört yüzle ilgili anlaşmamıza bağlıyız dedi. Libya'daki durumun çok kritik ve kırılgan olmaya devam ettiğine dikkat çeken Kalın, Hafter, Libya halkının meşru temsilcisi değil, Körfez bölgesinden ve Rusya'dan birkaç ülkenin desteğiyle Libya'daki şiddeti tırmandırdı ve daha fazla acı getirdi diye konuştu. Kalın, Libya'daki askeri çözümün bir çözüm olmadığına inandıklarını dile getirerek Libya Başbakanı Saraç hükümetinin en başından beri çok sorumlu ve yapıcı davrandığının, ateşkesi uyguladığının ve uluslararası toplumla birlikte çalıştığının altını çizdi. Şimdi Hafter destekçilerinin Hafter'in Libya'da güvenilir ortak olmadığını anlama zamanı diyen Kalın, Saraç hükümetinin Trablus'taki konumunu savunduğunu ve Hafter'in saldırgan davranışa yanıt verdiğini kaydetti. İbrahim Kalın, Libya'daki siyasi çözüme ilişkin Libya topraklarının sadece bir veya belirli bir kısmı için değil, tüm Libya için gerekli olacak siyasi bir çözümün olması gerekir değerlendirmesinde bulundu. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Hafter'e oldukça fazla askeri, mali destek sağladığını ve bunun bir sır olmadığını vurgulayan Kalın, bu savaşı muhtemelen Hafter'in el koyduğu Libya petrol alanlarından gelen petrol parasını kullanarak finanse ediyor açıklamasında bulundu. Sözcü Kalın, Fransa ve Hafter'i hala destekleyen herkesin Libya'daki çatışmanın yanlış tarafında olduğuna inanıyoruz. Suriye'de sadece Fransa ile değil, aynı zamanda A B D ile de anlaşmazlıklarımız var. Çünkü her ikisi de terör örgütü P K K'nın Suriye kolu P Y D, Y P G'yi destekliyor. P K K, Fransa'da Avrupa Birliği'nde terör örgütü olarak tanınıyor. Birkaç yıl önce terör örgütü DAEŞ ile mücadele adına P Y D'yi, Y P G'yi desteklemek gerçekçiydi fakat DAEŞ'in gücü A B D tarafından ilan edildiği gibi çoğunlukla ortadan kaldırıldı. Ancak birkaç batılı müttefik hala P Y D, Y P G'yi desteklemeye devam ediyor. Şunu anlamalıyız ki P Y D, Y P G Suriye'de kendi Kürt yerleşim bölgelerini oluşturmak için ana gündem. Bu toprak bütünlüğü ve siyasi birlik fikrine aykırıdır dedi. Konuşmasında Türkiye ile A B D arasındaki ilişkilere de değinen Kalın, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve A B D Başkanı Trump arasında iyi bir ilişki olduğunu dile getirdi. Türkiye ile A B D arasında ortak görüşlere sahip olunan konular bulunduğu gibi zaman zaman anlaşmazlığın yaşandığı alanlar da olduğunu söyleyen Kalın, son olarak Türkiye'nin Rusya'dan satın aldığı S dört yüz hava savunma sistemlerine ilişkin A B D ile bir anlaşmazlığın yaşandığını hatırlattı. Kalın, S dört yüzlerin aktivasyonuna ilişkin soruya da S dört yüzlerle ilgili olarak planlar aslında daha önce planlandığı gibi gidiyor. Yeni tip koronavirüs nedeniyle gecikmeler oldu ancak prensipte daha önce olduğu gibi S dört yüz ile ilgili anlaşmamıza bağlıyız yanıtını verdi.